Arkadaşlar, nasılsınız? Ben Saba Sayyada. Hintliyim ama Türkçe konuşuyorum. Peki nasıl? <laughs> Ben Türkçemi dizilerden öğrendim, dizileri, filmleri seyredip öğrendim. Evet, doğru dinliyorsunuz. Peki bu söyledikten sonra beni en sorulan soru ki Türkçemi nasıl öğrendim, yolculuğum nedir, ne yöntem kullandım, nasıl pratik ettim, kimseyle konuştum mu? Onun gibi basit basit sorular çok geldi benim ve ben de düşündüm ki bunun üstüne bir video paylaşayım sizinle. Yani anlayacağınız bir gün Türkçemi öğrendiğim yolculuğumu sizinle paylaşıyorum. Evet. <laughs> İlk başta um, yani benim hikayemi biliyorsunuz. Ben Diriliş Ertuğrul'dan Türkçeme başladım, öğrenmeye başladım. Tabii ilk başta ben altyazı olan bölümleri bilmiştim. Oradan başladım. İlk başta benim için çok zor oluyordu. Altyazı okuyordum, diziye seyrediyordum. Altyazı okuyordum, diziye seyrediyordum. Çok zor olmuştu ama ben yani biliyorsunuz beni deli diyorlar. İşte delilik yaptım, öyle seyrettim. Ondan sonra anladım ki artık basit kelimeleri anlayabiliyorum. Mesela çok biliyorsunuz Urduca'da, Hintçe'de, Türkçe'de çok ortak kelimeleri var. Ben de anladım merhaba, onun gibi şeyler, ben dünya, lakin öyle şeylere ben anlamaya başladım. Ondan sonra dedim ki tamam, niye olmasın ki Türkçe öğreneyim ve benim aklıma gelen soruları ben çevirip <laughs> öyle anlatmaya başladım. Peki yani beni sorulan soru, en çok sorulan soru bu da gelmişti ki yöntem nedir benim dil öğrenmek için? Çünkü biliyorsunuz çok dilleri biliyorum. Benim yöntemlerim basit. Yani her dil için başka başka yöntemleri kullandım. Ama Türkçe için nasıl biz çocukken hiç dilleri bilmiyoruz, bilmiyoruz ve ondan sonra yani ailemizdeki dilleri ana dili diyoruz. Oradan başlıyoruz ve dinleyerek dinleyerek biz de bir iki yıl, üç yıl sonra biz de konuşmaya başlıyoruz. Yani bir gramer yok, bir çalışma yok. Öyle bir şey yani. Anladığım kadarıyla benim Türkçe ile ilgili öyle bir şey oldu. Diziler, altyazı okuyordum ama aynı zamanda dinliyordum. Yani dinleyerek daha doğrusu ben öğrendim. Öyle diyelim. Ama yine de dinleyerek insan o kadar iyi şekilde öğrenmiyor tabii ki. Ben aklıma takılan, gelen soruları hep çevirip cevap verdim. Mesela benim benim önümüzde bir şey varsa benim aklıma bir soru geldi ki e, yani bunu Türkçe'de nasıl söyleyeceğim? Yani bu nedir ki? Bunu Türkçe'de nasıl söyleyeceğim? Ben de hemen gidip İngilizce'de yazdım. What is this? Geldi ki bu nedir? Öyle bir şey. Ben öyle çevirerek öğrendim. Ondan sonra ailecek oturduğu zaman ben Türk kelimeleri kullanmaya başladım. <laughs> Onlar beni deli dediler. Çok şeyler dediler. Dalga geçtiler. Bilmem ne, nasıl öğreniyorum, ne öğreniyorum, deli oldum falan. Derslere odaklanmıyorum. <laughs> Bunlara öğreniyorum. Öyle bir şeyler dediler. Ama ben de tabii ki yani takılmadım. Öyle bir başlangıç oldu benim için. Ve Ondan sonra yazamak kısmına gelelim. Orada öyle bir şey olmuştu ki, tamam ben biliyorsunuz günlük yazıyorum ve oradan öyle bir şey aklıma geldi ki artık günlük, günlüğümü de Türkçe'de yazayım. Çünkü Türkçe'de yazmak için daha iyi gelir, kimse anlamaz. Ve ben de gittim internetten Türkçe alfabeleri aldım. Oradan ben bir liste yaptım ve değişik olan alfabeleri öğrendim. Nasıl kullanıyor, nasıl söylüyoruz, ne, ne zamanlarda kullanıyoruz. Öyle bir liste yaptım. Bir iki defa çok çalıştım üstüne oturarak. Ondan sonra direkt yazmaya başladım. Tabii ki ilk baştaki yazılarımda çok berbat yazmıştım ama şimdi elhamdülillah çok iyi şekilde yazabiliyorum. Ve öyle şiirler bile yazdım ben. <laughs> Evet. <laughs> Yani anladığınız gibi Türkçe tam olarak bir ders gibi ve bir plan yap, yaptım gibi öğrenmedim. Basit bir şekilde dizilerden başladım, peşini bırakmadım ve üstüne çalıştım. Yani yazarak değil, pratik ederek çalıştım. Bir şey önümde gelirse aklıma geliyor, bunun Türkçe'de ne olabilir? Ben de hemence çevirip onu öyle söylemeye başladım. Ondan sonra yavaş yavaş şekilde ilk başta çok yani çok basit şeyleri biliyordum. Bu nedir, nasılsınız, merhaba, ne yapıyorsun ve onun gibi şeyler, cümlelere kurmaya başladım. İlk başta biraz doğru olmayan cümleleri de kurdum. Ama kimse anlamıyordu. Ben de başladım dedim. Ha, yani aklımda gelen her şeyi dedim. Anlayacağınız bir dil öğrenmek istersiniz. Onun için ilk önce yani kafamda bunu kurun ki ben bu dili ne olursa olsun öğreneceğim. Ondan sonra her neyse, her neyse yani anlamıyorsunuz, anlıyorsunuz. Yani kimse sizi dinlemiyorsa bile siz kendince pratik etmeye bırakmayın. Yani daha doğrusu peşini bırakmayın, pes etmeyin. Bu en iyi yöntem diyebilirim ki pes etmemek en iyi yöntem. Yani sadece dil için değil, bir şeyleri başarmak için pes etmemek daha doğrusu geliyor. Daha, daha iyi anlama geliyor bunun. Ve insan en sonunda başarıyor. Türkçenin peşinde yaptığım emeğini o kadar e, iyi şekilde karşılayacağımı hiç bilmiyordum. Hiç tahmin edemezdim. Yani sizden bu sevgiyi alacağımı, sadece bu değil, yani oturup benim Türkçemi nasıl öğrendim, bu <laughs> yolculuğumu anlatmak, bunlar hiç hepsi Yani benim için çok çok değerli geliyor ve ben bunu hiç tahmin edemezdim. Oturup size anlattım. Umarım size iyi şekilde anlatabildim. Bir konu, bir puan falan unuttumsa beni e, yorumlarda yazın. Ben mutlaka size cevap veririm inşallah. Ve son zamanlarda yani videolarımı paylaşamıyordum. <laughs> Ama artık inşallah düzgün bir şekilde videolarımı tam zamanlarda da paylaşmaya başlayacağım. Ve inşallah iyi şekilde sizinle beraber videoları paylaşacağım. Hindistan'ı tanıtacağım. Siz benden saçları için ne yağmı kullanıyorum, onun gibi sorular soruyorsunuz ve yemeklerimizi yap- nasıl yapıyoruz, Hindistan'daki pazarlara görmek istiyorsunuz. Artık yavaş yavaş şehrimizde gezeceğim sizinle beraber. Size <laughs> bizim mutfağımızdaki baharatları göstereceğim. Size bizim mutfağımızdaki en çok ünlü olan yemekleri göstereceğim. Öyle yavaş yavaş her şey sizinle birlikte paylaşmaya devam edeceğim. Siz de benim kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Ben hep sizin için iyi şekilde karşınızda iyi şeyleri paylaşmaya devam edeceğim. Ve sizi beni yaz, sizin beni yazdığı yorumları ve mesajları cevaplamaya çalışıyorum. Ama çok mesajlar oluyor. O yüzden size eğer ulaşmazsam beni anlayın lütfen. Ama size herkese beni yorum, yorum yapanları, beni mesaj atanları, beni sevenleri, benim videomu, her şeyimi paylaşın, beğenenleri teşekkür ediyorum. Ve dışarıda çıkamayız gibi sıcaklık var. Yani ben ilk önce sizin için şehrimizi gezdirmek için ve <laughs> şehirdeki ve Hindistan'daki hayatı göstermek için düşünmüştüm. Ama ne yazık ki bu sıcakta yani biz dışarıda gidemeyiz çünkü hastalanıyoruz sonra. İnşallah iyi şekilde size Hindistan'daki videoları paylaşacağım. Ama genelde bu sıcakta bu saatlerde çıkmam. Akşam saatlerde size Hindistan göstereceğim. Umarım anlarsınız ve videolarımı beğenirsiniz. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoya görüşmek üzere. Haydi selametle.